Ya bir kısa mesajla bitti sanarsın. Söyle canım al.
Öyle başlıyorlar mı oğlum ya? Şapkayı aldın sanki arabesk söylüyor yavrum, böyle dikmiş ya.
Tamam, baştan başla başladı.
Böyle mi yapalım?
Başla.
Oğlum sikerler lan bu sesi.
1 1 2 3 start.
Ya bir kısa mesajla bitti sanarsın.
Rap vakti canım dinle yanarsın.
Bu şarkıyı o piçe dinletirsin.
<laughs> Ben nam var gel. <laughs> Dur kaçmayın durun.
Kanki dur da bir rap yapalım ya.
Başla bak başla. 1 2 3 start.
Ya bir kısa mesajla bitti sanarsın.
Ya bir dakika şu şapkayı ziyaret tamam vallahi düz kalsın daha iyi ya.
Tamam dur dur hadi.
Kestik.
Kanki ya bir
Start.
Ya oğlum ya ne ya ne?
kısa mesaj. Oğlum baş öyle parçalı.
Oğlum Aytun orijinal kayıt yapıyor.
Yemek güzel mi?
Soner gitti.
Oo, iki yumurta bir sucuk amına koy.
Ne var yemekte?
Tadına doymuyor.
Ne var Soner yemekte?
Tamam hadi ya yok. Sen başla hadi.
1 2 3 start.
Bir kısa mesajla bitti sanarsın.
Rap vakti canım dinle yanarsın.
Bu şarkıyı o piçe dinletirsin.
Sen bir şişe biraya göt verirsin.
Sitelere gir hadi, profil oluştur.
Para eder mi ruhun kaç kuruştur? Asmalı herkes basmalı dönger, rap sikilmiş ikinci el.
Asmalı herkes basmalı dönger, rapçiden az sikilmiş ikinci el. Anam! Ne oldu lan? <laughs> Bana ne vuruyor oğlum? Kameraya söylüyorsun amına koyayım.
Mıntık kapadın oğlum.
Devam et devam et.
Değil.
Tamam kestik ya kestik.
Start start.
Sikim bunu mu verecek amına koyayım ya?
Ben bunu kes. Tamam durdurdum valla bunu kes durdurdum. Haydi.
He durdurdum.
Durdururken durdururken.
<laughs> Vurayım mı durdurdum? Al şunu baştan ya, sil şunu ya.
Tamam şimdi başla. 1 2 3.
Ne işin? Yetmiyor tabi, adam nasıl çekiyor görmüyor musun?
Şiddet var bu çekimde ama.
He?
Artı 18 yazar bunda.
Tabii ya.
Tamam 1 2 start.
Koymuşum. Polat'tan direkt oğlum bak.